Evet, bu part 3'ümüzü çekiyoruz. Şimdi metal ısı dağıtıcımızın üstünü söktük. Bir tane heatsink varmış. Şurada incecik bir heatsink koymuşlar zamanında. Termal macunumuz bu. Sürdükleri termal macun bu. Bu da anakartımızın kendisi. Şöyle board'umuzu da göstereyim. Asus'un anakartı. Şurada bayrağı bir, bu kesinlikle şeyimizdir. Ya 32 GB SSD'miz buradaymış. Bu arada onu da göstereyim. Samsung üretimi bir tane 32 GB gömülü bir tane SSD'miz varmış. O da buymuş. Yani tam şu sizin gözünüzün önünde gördü. Şu parmağımla dokunduğum şey işlemcimizin yanındaki bulunan SSD'miz. Onu da çözmüş olduk. Şimdi bir tane macun sürüp geri geleceğim ben. Bu part 3 olarak çekeceğim. Sonra dördüncüsünü çekeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.